Sevgili seyirciler, Sky TV ekranlarındaki Sektör Rehberi programına hoş geldiniz. Ben Emrah Göleli. Her hafta farklı konuklarla sizlerle birlikte sektörü değerlendiriyoruz. Bu haftaki konuklarımız Siirt Turizm firmasından Handan Korucu Hanım, şirket yöneticisi olarak ve Ecma Duru Alp Hanım, satış şefi olarak. Öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Hoş bulduk.
Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii, ben Siirt Turizm'de şirket yöneticisi olarak görev almaktayım. Aynı zamanda muhasebe ve genel insan kaynakları görevinde de bulunmaktayım.
Siz Ecma Hanım?
Ben de Siirt Turizm'de uçak bölümü departmanında birim şefi olarak görev yapmaktayım. 2 yıldır aynı firmadayım.
Evet. Verdiğiniz hizmetle ilgili ve sektörle ilgili ne tür hizmetler uyguluyorsunuz? Firma hakkında biraz bilgi alalım sizden.
Tabii Emrah Bey, firmamız 1989 yılında Yılmaz Yaramışlı tarafından kurulmuş. İlk faaliyetlerine karayolu ulaşımcılığı olarak başlamışlar ve bu 2009 yılına kadar gelmiş. 2009 yılında Yılmaz Yaramışlı tekrar bir karar alarak oğulları Ali Bey ve Faik Bey ile birlikte hava yolu ulaşımcılığı sektörüne geçmeye karar vermişler ve TÜRSAB'tan A belgesi alarak, A acente belgesi alarak hizmete devam etmeye başlamışlar.
Evet. Evet. Sektör olarak hem turizm sektörü hem de bunun içinde havayolu, karayolu,
Karayolu, havayolu, otel rezervasyonlarımız, konaklamalarımız,
turizme dair her şey.
turizme dair her şey, insanların gitmek istediği, ulaşmak istediği, görmek istediği, kültürel hizmet almak istediği her şeye Siirt Turizm olarak hizmet vermekteyiz. Yerimiz Karşıyaka merkez içerisinde. Aynı Karşıyaka merkez içerisinde ve misafirlerimizin ihtiyaçları ve beklentilerini baz alarak ve öne çıkartarak hizmet vermekteyiz.
Evet. Evet. Şube konusuna değinecek olursak şubeleşmeniz.
Tabii şimdi Siirt Turizm merkez olarak Karşıyaka'da hizmet vermekteyiz. Aynı zamanda Narlıdere, Şirinyer, Üçyol, Gaziemir, Çiğli, Kemalpaşa gibi yerlerde de hizmetlerimiz olmakta. Misafirlerimiz bize her yerden ulaşabilmekteler. Şubelerimiz aracılığıyla hizmet alabilmekteler. Zaten Şubelerimize kendimiz de zaten merkez ofisi olarak hizmet ve destek vermekteyiz. Bir sıkıntı yaşadıklarında, problem yaşadıklarında tabii ki, tabii ki sonra da devam etmekte desteklerimiz.
Satış sonrasında da hizmetleriniz devam ediyor.
Aynı zamanda şubelerimizin yaşamış olduğu bütün sıkıntıları biz merkez olarak arkalarında düzelterek, sorunları çözerek müşterilerimize iyi kalitede düzgün hizmet vermek durumundayız.
Buna ek
Faaliyetlerimiz bu şekilde devam etmekte.
olarak da firmanız turizm sektöründe internet hizmetlerini uygulama aşamasına gelmiş noktadır.
Evet, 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 evet,
Bununla da ilgili başta tatilçarşısı.com'la ilgili bir sizden bilgileri alalım.
evet. Şimdi şöyle söyleyeyim Emrah Bey, 2011 yılının Nisan ayında Tatil Çarşısı birimi faaliyete geçmiş. Buradaki arkadaşlarımız öncelikle sıcak satış yaparak başlamışlar. Merkez ofisimiz Karşıyaka'nın bünyesi içinde, çatısı altında bir bölüm açılmış. Burada misafirlerimize sıcak satış hizmeti verilmiş. Daha sonra bizim patronumuz Faik Bey genelde araştırmacı ve yatırımcı olma, büyüme faaliyetlerinde bulunduğu için bunu online sisteme taşımaya karar vermiş.
Evet.
Bir de bildiğiniz gibi artık internet her tarafa yayılmış durumda, çağın teknolojisi haline gelmiş durumda ve bizim de teknolojiye ayak uydurmamız gerekiyor.
Muhakkak.
Dolayısıyla tatilçarşısı.com web sitemizi hayata geçirdik. Burada 1600 otele barındırmakla mükellefiz. Aynı zamanda otellerimizle ait misafirlerimiz girdiğinde otel kısmındaki aklına gelebilecek her türlü soruyu görsellerle, bilgi aktarımlarıyla her türlü bilgiye sahip olabiliyorlar. Zaten bizim satış ekibimizin, satış, daha doğrusu satış departmanı müdürümüz ara ara otellerimize info yapmakta. Özellikle otellerin içerikleri, müşteriye olan hizmetleri, personellerin eğitimli olup olmadığı, özellikle yemek konusunda evet, evet, evet.
O da çok önemli bir husus değil mi? Tatilcilerin özellikle.
Tatilciler gittikleri zaman biliyorsunuz gittiğiniz her yerde özellikle odanızın rahat ve düzgün bir dizayn olmasını istersiniz ve arkasından da yemek geliyor.
Hem hijyenik koşullarda hem damak lezzetine uygun.
Evet, hepsini bir arada müşteri misafirlerimize sunmak için Önce bir info yapıyor bizim satış müdürümüz. Buraları gezdikten sonra kontrat yapılarak otellerimizde çalışmaya başlıyoruz. Çünkü biz güvenmezsek müşterimize aynı hizmeti sunamayız. Güven doğrultusunda müşterimizi en güzel yerlerde ağırlamayı hedefliyoruz. Ve hedeflerimiz doğrultusunda da müşterilerimiz zaten memnun olarak geri dönüyorlar bize.
Böylelikle aslında müşteri ve otel arasında bir köprü oluşturmuş oluyorsunuz.
Aynen, aynen. Ve müşterimiz bize sıcak kalkıp evinden gelmek istemese zor geldi, çıkamadı, başka şeyler oldu ama online sistemde, internet üzerinden de bize ulaşabiliyor. Tatilçarşısı.com'un yakında bir hizmeti daha başlıyor. Çağrı merkezi açılıyor. 7/24 saat online hizmet verecek burada. Eğitimli personelimiz müşterilerimizin soracağı tüm sorulara yanıt verecek.
Böylelikle 24 saat ister bir talep olsun, ister bir herhangi bir oluşacak problem, sıkıntı, bunlara da hizmet sağlamış oluyorsunuz.
Evet.
Satış sonrası destek de bir nevi.
Satış sonrası destek. Yani biz müşterimizi kazandıktan sonra bırakmayı düşünmüyoruz açıkçası.
Çok güzel.
Müşterimizle devamlılığı getirmeye çalışıyoruz. Bizim için önce hizmet, sonra kazanç politikası öne çıkıyor.
Turizm sektöründe de genel olarak zaten böyle olması gerekmez mi?
Aynen, aynen Emrah Bey. Çünkü para kazandıkça büyüyeceksiniz, para kazandıkça da iyi hizmetler vereceksiniz. Ama hizmeti verecek kişileri bulduğunuzda onlar size geri dönüş yaptığı zaman zaten siz bu işi daha bir profesyonel olarak götürme yoluna gideceksiniz.
Evet. Bir öteki internet hizmetiniz de tümbiletlerburada.com. Bu konuyla ilgili de Sayın Ecma Hanım sizden biraz bilgi alalım.
Tabii Emrah Bey, Türkiye'nin en geniş kapsamlı ve call center destekli bir acentesi tümbiletlerburada.com. Sistemimizde tüm iç ve dış hat uçak biletleri, otobüs biletleri, rent-a-car hizmetleri ve tüm dünyada 95 binden fazla otel sistemimizde mevcut. Yani yolcumuz, misafirimiz bize istediği zaman, istediği şekilde, istediği hizmeti alarak ulaşabiliyor. Mesela İzmir'den İstanbul'a gidebilecek bir yolcumuz için sistemimize girdiği zaman sitemize ister uçak bileti olsun, ister otobüs bileti alacak olsun seçeneğini yaptıktan sonra akabinde kalacağı yeri düşünmüyor. Yine sistemimizde istediği özellikte bir otel bulabilecek.
İstediği özellikle bir otelde kalabilecek ve ulaşım veya bir araç düşünüyor. Yine o araca da tümbiletlerburada.com sitesinden ulaşabiliyor.
Evet. İnternette olması çok önemli bir unsur. Çünkü bunu mobil haldeyken ve cep telefonumuzdan veya seyahate çıkmadan ulaşım sorunu nasıl çözebilirim diye düşündüğümüz zaman direkt olarak bu sorunu buradan çözebiliyoruz.
İlla ki. Tabii ki.
Ve bazen de artık seyahatler bir noktadan başka bir noktaya tek bir seyahatte olmayabiliyor şehirlerde.
Evet.
Özellikle bu iş seyahatlerinde olsun. Bu da ben müşterilere çok büyük kolaylık sağlar diye düşünüyorum.
Tabii ki. Yani kısacası tek bir sistemle tüm ihtiyaçlarını karşılayabiliyor insanlar.
Çünkü her bölgede de bazen havaalanı olmuyor. Havaalanından sonra da bu uçak yolculuğundan sonra da tekrar bir karayolu hizmeti müşteriler gereksinim duyabilir.
Evet. Tabii ki. Tabii ki.
Böylelikle burada da sizin sunacağınız hizmet devreye girer.
Evet. Rent-a-car sistemimizde müşterilerimize gayet kolaylık sağlamakta yani.
Evet. Şimdi önümüzde bir yılbaşı yaklaşıyor, yeni yıl. Tabii ki de müşteriler, turizmciler ve tatile çıkmak isteyenler de olacaktır. Yılbaşı konusuna değinebilir miyiz? Programlar herhalde bu aralar çalışma aşamasında.
Hı hı.
Evet, yılbaşı paketlerimiz daha açılmadı. Bu ayın sonunda başlayacak açılmaya. Ama tabii paket programlarımız var. Günlük programlarımız da var. Paket programlarımızın içinde ne var derseniz, ulaşım var, transfer var, konaklama var. Konaklamanın dışında eğlence ve gala var. İsterseniz bunu şehir dışı Kıbrıs gibi organizasyonların da gerçekleştiği, sanatçıların daha çok yoğunlukla talep ettiği yerlerde biz paket programlarda müşterilerimize sunabiliyoruz. Gala programları ve paketler mevcut. Bunun yanında otel anlaşmalı rezervasyonlarımız da oluyor. Müşterilerimiz konaklamalı yapıyorlar bu programlarda eğlenceyi. Sabaha kadar eğleniyorlar, yiyorlar, içiyorlar.
Evet.
<laughs> Konakladıktan sonra da ertesi gün yeni hayatlarına devam ediyorlar yeni yılda.
Evet. Şimdi ben şu şekilde aslında düşünmek de istiyorum. Turizm sadece yaz ayına sığdırmamak lazım.
Aynen öyle.
Turizmin birçok opsiyonu var. Özellikle mevsimleri burada iyi değerlendirmek gerekir. Yaratıcı olmak gerekir. Kış turizmi konusuna değinmek istiyorum. Malum kış aylarına girdik, giriyoruz.
Evet.
Kış turizmi ile ilgili Ecma Hanım sizden bilgi alabilir miyiz?
Ha, tabii ki gerçekten de yani Türkiye'de kış turizmi bakımından zengin kaynaklara sahibiz.
Bakanlar Kurulu'nun teşviklerine dayanarak tabii tabii tabii.
Devletimiz de bu konuda bize yardımcı oluyor.
Yani kış turizmi olarak bugün Türkiye'de 100 bin dolayında insan kış turizmlerine ilgi göstermekte. Bizim rezervasyonlarımız genellikle 35 yaş ve üzeri tatilcilerin yoğun rağbet ettiği bir dönem oluyor kış turizmi. Ama bunların yanında tabii özel günlerde genç misafirlerimiz de oluyor. Mesela İstanbul, Bursa, Uludağ, Palandöken gibi.
Son yıllarda kış turizminde de lokasyon olarak, bölge olarak otel sayısı da arttı diye duyumlar alıyoruz. Kış turizmine ilgi arttı.
Evet,
Sonuçta bir spor faaliyeti gerçekleştiriliyor ve bu kış turizmin gelişmesiyle de yeni iş ek olanaklar doğuyor. Tabii otellerin yapılandırmaları, spor faaliyetleri.
evet,
Bunlarla da ilgili herhalde turizmin gelişmesine neden olan.
tabii ki.
Hatta yabancı turistler bile bazen buradaki Türkiye'deki de kış turizmine katılabilir. Buradaki otellerden yararlanabilir. Bayağı bir gelişmekte gösteriyor herhalde kış turizmi.
Evet, kış turizmi de gelişme göstermekte.
Evet.
Ayrıca Türkiye'de 100 bin dolayında insan kış sporlarını bekliyor. Ve ülkemizde Bakanlar Kurulu bu kış sporlarına yönelik 12 adet kış sporları merkezlerini ilan ettiler. Burada da kayaklar biliyorsunuz basından da yer aldığı gibi, medyada da gördüğümüz gibi kış sporlarına rağbet var. Dolayısıyla turizm burada da bir araya devreye girmeye çalışıyor.
Hatta yanlış hatırlamıyorsam en son Erzurum'da bir kış organizasyonu
Evet.
Evet, Palandöken'de
gerçekleştirilmişti. Palandöken'de.
Palandöken'de, evet.
Bu da tabii ki de hem yerli hem yabancı turistin buraya Türkiye'ye gelmesi, yerli turistin Erzurum'a entegre olması sonuçta bir ekonomide canlılık da yaratıyor.
Tabii Türkiye ekonomisinde büyük bir katkı sağlıyor turistlerin ülkemize gelmesi.
mutlaka.
Aynı zamanda turistler bizleri de tanıyor. Türk insanlarının hangi yapıda olduğunu, hangi kültürde olduğunu, yaklaşımını, sıcakkanlılığını da öğrenmiş oluyor böylece bu aracılıkla.
Özellikle Türk mutfağına ilgi daha çok uyandırılıyor.
Evet, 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 evet.
Peki sektörün pazar payının büyümesi için neler gerekmektedir Türkiye turizm sektöründe?
Şimdi her şeyden ziyade turizm sektörü TR'de yani önemli bir nokta. Gerek yatak kapasitesi, gerekse istihdam olanakları güzel.
Evet.
Fakat daha bir sıkı çalışmamız gerekiyor. Buralarda devletin desteği, yurt içinde ve yani yeni destinasyonlar ve yeni turizm bölgeleri oluşturmak, yurt dışın içi ve dışında pazarlarda, yayında büyümeye katkıda olacak tabii ki devletin burada büyük büyük payı düşüyor ama işletmeler devletten daha hızlı davranıyorlar bu konularda. Kendilerini geliştirmek zorundalar. Çünkü sonuçta bir Hizmet sektöründe ticari anlamda çalışıyorlar.
Muhakkak.
Bir de rekabet ortamı var biliyorsunuz. Rekabet ortamında insanın ayakta durması, istikrarlı yürümesi için devamlı kendisini yenilemesi gerekiyor.
Az önce vermiş olduğum örnekteki gibi uluslararası olsun, büyük çaplı organizasyonlar olsun da turizmi canlandıracak faaliyetler teşkil ediyor. Mesela bu Erzurum'da yaklaşık bir 3-4 sene önce yapılan kış turizmi ile ilgili değil mi?
Evet.
Kış olimpiyatları.
Evet,
Tabii ne kadar çok uluslararası organizasyonlar olursa da bu turizme canlılık katar diye ben düşünüyorum. Hem otel kapasitesi olsun.
mutlaka.
Tabii burada yani otellerimiz yetmeyebiliyor. Yeni otellerin açılması demek, yeni istihdamlar demek, personel eğitimli personellerin yetişmesi demek. Yeni üniversitelerdeki öğrencilerin seçimini yaparken turizm sektöründe canlılığı gördükleri için buraya taleplerinin daha fazla artması demek. Bu da ülkemiz açısından önemli. Yeni yetişen genç öğrencilerin turizm sektöründe faaliyet göstermeleri daha hızlı ve kararlı olmakta. Yani zaten bu okulu bitirdikten sonra da kendi işlerini yapabiliyorlar.
Tabii bir yabancı dil bilmek, yabancı gelen turiste nasıl müşteri hizmetleri uygulanacağı, pozisyonuna göre yer aldığı otelde olsun, büro olsun veya farklı yönetimler olsun bu konuya haiz olunması daha bir profesyonelleşme aslında diyebilir miyiz?
Yabancı değil. Evet. Tabii, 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 tabii diyebiliriz. Zaten şöyle düşünelim, yani hizmet sektöründe sadece otellerde konaklamak yok. Bilgi amaçlı, kültür amaçlı turlar da var. Yani bu turlar günübirlik turlar da olabiliyor. 2-3 günlük konaklamalı turlar da olabiliyor. Yani yöre yöre GAP turları olabiliyor. Yani insanların görmek istediği, ulaşabilmek istediği her yere artık turlarla bunu da sağlayabiliyor hizmet sektörü.
Aslında ulaşım faaliyetleri turizmin gelişmesine çok etki eder mi? Mesela buna örnek verecek olursak Ecma Hanım sizin fikrinizi alalım. Hava yolu taşımacılığı olarak havalimanlarının modifiye edilmesi, geliştirilmesi, sefer sayısının artması.
İlla ki mesela İzmir'den sefer sayısı ulaşım artan bir sürü illerimiz oldu yakın zamanda. Yani İzmir'den kalkış yapan birçok firmamız var. Bu tabii uçak sektörünün gelişmesinde önemli bir rol. Direkt uçuş olması çok önemli. Aktarmalı uçuşlar illaki her yere oluyor İzmir'den kalkışlı. Ama direkt olması daha bir cazip kılıyor yolcumuza karşı. Direkt uçuş var dediğimiz zaman o onu daha bir cazip kılıyor. Daha rahat gideceğini düşünerek Tercih edebiliyor yani. Hava limanlarının da tabii ki büyütülmesi küçük veya büyük uçakların inmesini kolaylaştırmak açısından çok önemli.
Evet. Burada zaman konusunu tekrar ele almış oluyoruz. Hem bu internetin kullanımı, zamandan tasarruf, bir de artık havayolu taşımacılığı olarak uçağın tercih edilmesi hem saatten, günden de belki tasarruf olmuş oluyor.
Tabii saatten olabiliyor.
Böylelikle tatil programları daha güzel ayarlanmış olabilir.
Tabii ki.
Ve Ecma Hanım, şu turizmde şu konuya da ben değinmek istiyorum. Turizmde kültür alanları, tarihi alanlar, bunların korunması gerekir diye düşünüyorum.
Yani burada devletimize çok büyük görevler düşüyor. Tarihi ve turistik yerlerin korunmasına çok önem vermeleri gerekiyor bence. Yani birçok tarihi eser biz farkına varmadan dağılıp gidebiliyor. Yani görüyoruz belgesellerde de izlediğimiz kadarıyla.
Evet.
Yani devlet desteği çok önemli ve insanların da bu konuda bilinçli olmaları gerekiyor tarihi eserler.
Toplumumuz biraz daha bilinçli olmalı mı?
Toplumumuz kesinlikle bilinçli olmalı bu konuda diye düşünüyorum, evet.
Tarihi eserlere daha çok sahip çıkılmalı, korunmalı.
Duygusal davranılmalı bence bu konularda.
Evet.
Yani insanlarımız sadece kendi yaşam alanlarına bakmamalı.
Evet, çok önemli bir konu.
Çevresine de önem vermeli. Çevresindeki kullanılan tüm araç ve gereçlere. Otobüsten tutun, treninden tutun, metrosundan tutun, vapurundan tutun, kullanılabilen, girebilecek toplu ulaşım.
Hepimizin malı çünkü.
Evet, hepimizin malı. Hepimizin mali verileriyle yapılan, bize yolsu olarak geri dönen yerler buraları ve bizlerin buralara daha özen göstermemiz gerekiyor. Daha sahip çıkmamız gerekiyor. Ben biraz bu konuda çevreciyim, tutucuyum. Bazen karşıma böyle ne bileyim otobüste giderken ya da metroda giderken bir çocuğun kabine ayağını vurması, cama vurması bana annesinin duyarsız davranması benim üzücü oluyor. Ben çok üzülüyorum ve hatta uyarıda bile bulunuyorum. Belki anne bana güceniyor ama sonuçta o bizim kullanacağımız bir araç. Yani biz ona değer vermezsek, dikkat etmezsek çok çabuk yerine yenisi gelmek zorunda, bir bütçe daha açığımızın çıkması demektir.
Tabii ailelere de burada büyük görevler düşüyor.
Aynen, aynen.
Çocuklarımızı ona göre yetiştirmemiz, çevre bilincini, tarihi eserlere sahip çıkmamızı.
Evet.
Böylelikle bunlar da muhakkak turizme olumlu olarak yansır.
Tabii ki.
Sonuçta bir yabancı turist geldiği zaman çevre kirliliğini görmek istemez. Tarihi eserlere nasıl sahip çıkıldığına dikkat edilir.
Evet.
Ve tabii bu tarihi eserlerin yanında da yabancı dil opsiyonunun da olması gerekir. Yine eğitim konusuna değiniyoruz. Burada da turizmle ilgilenen kişilerin muhakkak özellikle tarih konusunda yabancı dil opsiyonu olması, bilgilendirme amaçlı olsun.
Bunların da önemli.
Önemli, evet Emrah Bey.
Evet. Peki Ecma Hanım, turizm fuarlarının önemine de değinelim.
Haklısınız.
Yani fuarlar turizm sektörü içerisinde bulunan mesafeyi kaldırarak turizmcilerin bir arada ortak bir amaçla birlikte olmalarını sağlar. Örneğin İspanya'daki bir acente ile Antalya'daki bir otel gerçekleştirilen bu fuarda ortak bir amaç için tanışarak birlikte yeni çalışmalar başlatabilir. Turizmin dünyaya daha çok tanıtılması, insanların bilinçlendirilmesi, fuarlar bu açıdan çok önemli.
Evet. Peki Türkiye'nin tanıtımı yurt dışında, sonuçta yabancı turisti ülkemize getirmemiz için turizm sektöründe tanıtmamız da gerekiyor.
Evet.
Türkiye'nin tanıtımı nasıl sizce? Fikriniz nasıl bu konuda?
Son zamanlarda yapılan çalışmalar çok güzel. Yani reklamlarda da görüyoruz. Türkiye'nin tanıtılmasıyla ilgili birçok belgeseller çekiliyor.
Evet.
Tanıtım çok güzel bence ama tam olarak da yeterli değil diye düşünüyorum. Daha iyisi de yapılabilir.
Tabii yeterli olunmaması, daha iyi yapılabilmesi, turizm sektöründe daha çok eğitimli elemanın kazandırılması,
Evet,
Tabii.
otel sayısının artması, otel sayısında kapasite oranlarının daha yoğunlaştırılması ve çeşitli opsiyonun yaratılması da muhakkak turizme olumlu yansır.
evet.
Tabii bu yurt dışı fuarları, turizm fuarları, yurt içi fuarları, bunlar da birçok aslında firmanın daha çok belki Türkiye'ye entegre olması, yabancı firmaların
Tabii ki. Hı hı.
Tabii düşünsenize yabancı bir Paris'teki bir firma Türkiye'ye geliyor. Türkiye'deki bir A acenteyi tanıyor. Bu acenteyle belki bir anlaşmaya gidiyor. Otelinde işbirliğine gidiyor.
İşbirliğini.
Burada bir şey başlıyor. Arz talep meselesi başlıyor.
Bir köprü aslında, yurt dışında bir köprü.
Köprü haline geliyor. Dolayısıyla turizm sektöründe hem o kazanıyor hem biz kazanmaya başlıyoruz. Hem bizim insanlarımız başka bir ülkeyi görüyor, orayı tanıyor, oranın kültürünü tanıyor, oranın insanlarını beyninde yaşadıklarını ya da etraftan duyduklarını değil, bizzat yaşayarak, görerek tanıyor. Onlar da aynı şekilde bizim ülkemize geldiği zaman duygularıyla değil, etraftan duyduklarıyla değil, yaşayarak, görerek bizleri öğreniyorlar.
Evet, bu da
Bu bakımdan da çok önemli bence fuarlar.
evet. Son zamanlarda da bunun en büyük etkisi hem havayolu taşımacının gelişmesi hem de internet olmasıyla.
Evet,
Evet.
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 Zaman kavramı çok önemli olduğu için insanlar artık havayolu ulaşımını daha da tercih eder hale geldiler.
Evet. Sevgili seyirciler, Sky TV ekranlarına kısa bir aradan sonra tekrar sizlerle birlikte olacağız. Şimdi kısa bir ara.